Kıymetli dostlarım merhabalar. Filistin-İsrail Savaşı çatışması başladığından beri e, Araplarla ve Filistinlerle ilgili ortalıkta bir sürü iddia dolaşıyor ve şuraya getirmeye çalışıyor bu iddianın sahipleri. İşte gördünüz mü? Oh olsun onlara, onlar bunları bunları yaptılar, şimdi de karşılığını görüyorlar. Bizim onlara yardım etmememiz gerektiğini söylemeye çalışıyorlar, ifade etmeye çalışıyorlar. Ancak bu iftiralara bir cevap vermek gerektiği kanaatindeyim. Hiçbir milletin, hiçbir Arap'ın savunuculuğunu, avukatlığını yapmak gibi bir mecburiyetimiz yok. Lakin iftiralara da müsaade etmememiz gerekiyor. Bu iftiralardan bir tanesi Osmanlı'ya karşı Filistinlilerin isyan ettiğidir. Aziz dostlar, Arap isyanı denilen şey haddi zatında bütün Arapların Osmanlı'ya karşı birleşip ayaklanması değildir. Arap isyanı deyince bizim halkımızda böyle bir algı oluşuyor. Yeryüzündeki bütün Araplar Osmanlı'ya karşı birleştiler ve İngilizlerle işbirliği yaptılar, Osmanlı'yı yendiler. Aslında bu ifade, bu Arap isyanı ifadesi yanlıştır. Kaldı ki günümüz tarihçileri de, günümüz Arap tarihçileri bile bu isyana ya Hicaz isyanı demekteler yahut Şerif Hüseyin isyanı demekteler. Çünkü Arapların tamamını kapsayacak bir isyan ortada söz konusu değildir. Böyle bir isyan mevzu bahis olmamıştır. Aziz dostlar, Şerif Hüseyin İngilizlerle anlaşırken yüz bin isyancı çıkaracağını söylemiştir. Bunun vaadini vermiştir. İsyanın zirve noktasını yaptığı zamanda, isyanın pik yaptığı zamanda ancak dört beş bin isyanı çıkarabilmiştir. Bütün Arap dünyasından dört beş bin ancak isyancı çıkarabilmiş. Bu da aslında yok hükmünde bir şeydir. Bütün Arap dünyasını boş verin. İşte Mısır'ını, Sudan'ını, e, Libya'sını, Fas'ını, Ürdün'ünü, e, Suriye'sini, Filistin'ini boş verin. Arabistan'daki bile, Arap Yarımadası'ndaki bile Arapların tamamı bu isyana katılmamıştır. Bölgede yaşayan Fali Rıfkı Atay, Naci Kaşif Kıcıman, e, Kuşçubaşı Eşref gibi e, Osmanlı Devleti'nin görevlileri yazdıkları anılarında bölge insanının çoğunluğunun isyan etmediğini, Osmanlı'ya bağlı kaldığını ifade ederler. Nitekim e, Mısır'daki El Ezher Üniversitesi'nin e, uleması da Şerif Hüseyin'i lanetleyen bir fetva yayınlamışlar ve isyanı kabul etmediklerini ilan etmişlerdir. Yine aynı şekilde Mısır uleması gibi Arap şairleri de Şerif Hüseyin'i lanetleyen şiirler yazmışlardır. Onun İngilizlerle, gavurlarla, düşmanla bir olduğunu anlatan şiirler yazmışlardır. Bu şiirler de şu anda elimizdedir.
Aziz dostlar, Araplar Şerif Hüseyin'i ve onun isyanını kabul etmemişlerdir. Çoğunluk onun yanında yer almamış, Osmanlı'nın yanında yer almıştır. Nitekim bin dokuz yüz otuz yılında, bakın tarih Osmanlı'dan çok çok sonrasında bile, olayların çok çok sonrasında bile bin dokuz yüz otuzda Kudüs'te bir hilafet kongresi toplanıyor. Şerif Hüseyin oraya e, halife adayı olarak katılmak istediğinde ulema onu reddediyor ve kabul etmiyor. Şimdi bu husus öyle üç dakikada beş dakikada anlatılacak, anlatabilecek bir mesele, bir mevzu değil. Bu başlı başına bir konferans konusu. Ancak hani kısaca cevap vermek gerekirse e, Arap isyanı Filistinlilerin yaptığı bir isyan değildir. Hatta hatta bütün Arapların yaptığı bir isyan değildir. üç beş bin tane Arap'ın gerçekleştirdiği bir isyandır. Şehir merkezindeki Arapların çoğunluğu bu isyana dahil olmamıştır. Ancak e, Bedevi dediğimiz e, cahil, e, çöllerde yaşayan, İngilizlerin altınına kanan, paradan başka bir derdi olmayan insanlarla gerçekleştirilmiş bir isyandır. E, bu isyan ile ilgili İsmail Köse'nin, Remzi Çavuş'un, Naci Kaşif Kıcıman'ın, Philip Sturdon'un kitaplarına bakabilirsiniz. Ayrıntılı bir bilgi orada var. Yine bizim Doğudan Batan Güneş isimli kitabımızın da bir bölümü e, Şerif Hüseyin isyanına e, ayrılmıştı. Ayrıntılı bilgi orada görebilirsiniz. Şimdi e, piyasada dolaşan iddialardan bir tanesi de Filistinlilerin on beş bin Osmanlı askerinin gözünü kör ettikleriydi. Aziz dostlar, bu bilgi de yanlıştır. Evet, on beş bin Osmanlı askeri, Türk askerinin gözü kör edilmiştir ve bu da Seydi Beşir olayı olarak geçer. Seydi Beşir toplama kampında gerçekleştiği için, ancak bunu yapan Filistinliler değil, bunu yapan İngilizlerdir. bin dokuz yüz on sekiz yılında kırk sekizinci alaydaki askerlerimizi e, Seydi Beşir toplama kampına götürmüşler. Orada mikropları öldürme, e, dezenfektan yapma, temizlik yapma bahanesiyle yıkanacakları suların içine krizol adlı bir e, maddeyi, zehirli maddeyi koymuşlar ve bu maddede askerimizin gözlerini yakarak gözlerinin kör olmasına sebebiyet vermiştir. Bunu yapan Filistinliler değil, İngilizlerdir. E, iddialardan bir tanesi de e, Filistinlilerin Doğu Türkistan'a karşı Çin'e destek vermeleri. En başta dediğimiz gibi hiç kimseyi savunmak gibi bir mecburiyetimiz yok. Biz burada hiç kimsenin avukatlığını yapmıyoruz. Doğru neyse onu söylüyoruz. Evet, Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas Çin ziyaretinde Doğu Türkistan yerine Çin'e destek vermiştir. Bu açıklamalar, bu iddialar doğrudur. Ancak bunda da şöyle bir e, yoruma gitmek lazım. Mahmut Abbas dediğimiz kişi e, Filistin Kurtuluş Örgütü'nün, F K Ö'nün e, kurucularındandır. Yaser Arafat'ın yakın arkadaşıdır ve herkes bilir ki Hamas e, İslami bir örgüttür, e, ümmetçi bir örgüttür. Filistin Kurtuluş Örgütü ise daha sekülerdir, daha laiktir ve onun bir ümmet gibi, Filistin Kurtuluş Örgütü'nün bir İslam gibi, bir ümmet gibi, ümmetçilik gibi bir derdi yoktur. Evet, bu açıklamanın karşısındayız. Bu açıklamayı kabul etmiyoruz, reddediyoruz Doğu Türkistanlılara karşı yapılan açıklamayı. Ancak e, Mahmut Abbas'tan da çok e, böyle üst düzey bir açıklama, İslamcı, ümmetçi bir açıklama da beklemiyoruz. Son yapılan seçimleri de Hamas'ı, Hamas'ın kabul et, e, kazandığını, e, Filistinlilerin İslamcı olan Hamas'ı tercih ettiğini söylememiz, belirtmemiz gerekiyor. İddialardan bir diğeri de Filistin'in Türkiye'nin Suriye'de gerçekleştirdiği Barış Pınarı Harekatı'na karşı olduğu yönündeydi. Hayır, Filistin Dışişleri Bakanı El Maliki bu hususu reddetti ve dedi ki bizim böyle bir açıklamamız, açıklamamız olmadı. Biz bu hususta Türkiye'nin yanındayız, Türkiye'yi destekliyoruz dedi. Aziz dostlar, bunun gibi iddiaların daha ardı getirilebilir. Ee, yani hepsine cevap vermek mümkün değil. Birkaç tanesini cevaplamakla iktifa edelim ve şunu söyleyelim ki ben bu iddiaların iyi niyetli olmadığı kanaatindeyim. Çünkü biraz tarih okuyan, biraz tarih bilen bir insan bu e, iddiaların yalan olduğunu bilir. Bunun, bu iddiaların İsrail merkezli olduğunu ve Arapları, İslam dünyasını kötüleme amaçlı yapıldığı kanaatindeyim. Bunlara inanmamak lazım gelir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.